Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Edirne'deyiz Selin'le birlikte.
Evet.
Neredeyiz Selin?
Neredeyiz? Bedesten Camii arkada.
Bedesten diyorlar ama eski cami yazıyor konumda. Onu ne yapacağız?
Evet, çok emin değiliz.
Olsun.
Araştırıp yazarız buraya.
Devam edeceğiz şimdi gezmeye. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Bugün biraz çeyiz alışverişi, biraz da gezi olacak herhalde.
Bohça alışverişi.
Bohça, çeyiz. Ben karıştırıyorum, öyle arada oluyor.
Evet.
Şimdi bakalım bugün bir şeyler yiyeceğiz. Selin'e ilk defa ciğer yedirttireceğim. Bakalım beğenecek mi Edirne ciğerini? Kusabilir. Olsun. Onu da videoya çekeceğiz, olsun. Hadi.
Dinlemek için dondurma yiyelim dedik. Arkamızdaki Mago'ya geçtik. Bir top 24 lira.
Bir kap, <laughs> bir kap alalım dedik.
Kap değil, bir tane külah değil.
130 lira.
Tabakta alalım dedik.
Bulamadık.
İkimiz yiyelim. O da 134 liraydı.
<laughs> Sonra biz de kalktık.
Yani
Fransız kalkış yaptık.
evet, Fransız kalkışı yani.
Evet arkadaşlar, karşımızda bulunan heykeltıraş Mimar Sinan'ın heykeltıraşı. Biliyorsunuz Mimar Sinan çok ünlü bir mimardı. Mimarcı başıydı padişah döneminde. Evet arkadaşlar, Pehlivanlar heykelinin önündeyiz şu anda. Edirne'de biliyorsunuz güreş çok ünlü. Her sene yapılan güreş turnuvaları, güreş şampiyonları hep Edirne'den çıkıyor. O yüzden Edirne'ye buradan sevgilerimizi ve saygılarımızı tekrardan iletiyoruz. Gezerken çok güzel bir detay gördük. Şimdi onu göstereceğiz size.
Tamam.
Ünlülerin geldiği Niyazi Usta. Bir porsiyon ciğer 140 lira şu anda. Tavsiye ediyoruz parası olana. Evet arkadaşlar, Karaağaç'a geldik Edirne ile. Hiçbir şey yiyemeyince biz de dondurma yiyelim dedik.
Paramızı buna yatırdık.
Vallahi 50 lira da çok para ama olsun. Çöp varmış burada.
Olsun. Buna değer.
Çöplerimizi çöpe atıyoruz.
Çöplerimizi çöpe atıyoruz.
Az önce gördük bir tane Bulgar mıydı?
Yok, Yunanistan.
Yunanistanlı vatandaşlar dörtleri yakıp çöpü çöpe attılar. Onun arkasından da bizim Türkler ne yazık ki yere attılar.
Aynen. Aynen.
Çöpleri çöpe atalım. Şimdi nereye geldik?
Güzel Sanatlar Fakültesi var önümüzde. Ve tren garına gidiyoruz. Meşhur tren garına.
Orada fotoğraf çekeceğiz.
Edirne gezimiz bu kadardı.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bu kadar değil. <laughs>
Yani geliyor yavaş yavaş. Şimdi ne anlatılmak istiyor?
Bütün sınırlara kaç kilometre var onu gösteriyor. Şu an Bulgaristan sınırı 319 kilometre. Yunan nerede? Ha, Yunanistan 939 kilometre diyor ama Atina'ya neydi Atina?
Başkent işte.
Başkentine kadar. Şurada Bulgaristan başkenti 319 kilometre. Yunanistan başkentine de 939 kilometre var.
Bu bilgileri hayatınızın bir köşesinde kullanırsınız arkadaşlar.
Evet. Burada şöyle Trakya Üniversitesi'nin Güzel Sanatlar Fakültesi var. Biraz düzgün çeksene. Ha şöyle şeyi çekiyor, altı çekiyorsun. Çek çek çek. Ha şöyle güzel.